Kıymetli gençler merhabalar. Bugün 4 Kasım Pazartesi 2024. Balıkesir'de hava gayet güneşli. Bizim elimizde de çok tatlı 10 numara gıcır kitaplar var. Kargodan uzun zaman önce geldiler ama yine de kargodan yeni gelmiş gibi açacağım. Birkaç kitap incelemesi yapacağız sizlerle beraber. İsterseniz önce ilk kargo poşetini açalım ve bizi ne karşılayacak bir bakalım. Aras Kargo'dan gelmiş. Buraya bir reklam yazacağız. Ben bunu normalde önce bir parçaladım. İçindeki kitabı ufaktan bir göreyim diye. Fakat kitap benim için tanıdık, bildik bir kitaptı. Sizler için yeni bir kitap olacak. Gayet güzel sarılmış. Bülent hocamıza da buradan teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Bülent Demir Bey'e. Kitapla alakalı bir ikinci poşeti de attık. Kitapla alakalı düşüncelerimizi sormuştu PDF'ini yollayıp. Ben de kendisinden rica ettim. Bir adet kitap örneği gönderirse bunu YouTube'da incelemesini yapıp ve kitabı kısmetse bir aksilik olmazsa ilerideki çekilişlerden herhangi birinde gençlere hediye etmiş olalım. Hem de kitabın tanınırlığı, bilinirliği biraz artmış olsun. Bu konuda da elimizden geleni yapmış olalım diye. Evet, kitap gayet güzel, hoş. Şu şekilde tutayım. King yayınlarına ait. Bülent Bey 345 yayınlarında soru yazarı. Kendisi bize gönderdi bunu. Video çözümleri var kitabın. Ön sayfa bu şekilde, arka sayfa bu şekilde. İsterseniz şimdi kameranın açısını değişelim. Kamerayı üste alayım ve kitabı böyle siz tepeden bakın. Ben de sayfalarını çevireyim ve kısmetse sayfaların içine beraber dalalım. O zaman az sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın şimdilik. Tekrardan merhaba. Kitabı önümüze aldık. Ön ve arka kapak aha da bu şekilde. Evet, sade bir tasarıma sahip. Gayet hoş. King yayınlarının burada neyi var? Abi kendi logosu var. Dijital uygulaması da var. O da güzel. Yani yeni bir yayın olmasına rağmen dijital uygulamaları hemen hazırlanmış olması güzel. Biraz temelden alıyor kitap ama son testleri böyle hakikaten şey. Buradaki doku biraz kabartmalı. Bu tarz kitapları ben seviyorum. Böyle affedersin okşayınca yani insana keyif veriyor. O kadar para veriyorum bari böyle güzel lezzetlerden beni mahrum bırakmasınlar diyorum. Abi açıyorum bunu. Burayı hemen katlıyorum. Hop. Ahmet Öztürk ve Mesut Yalın isimleri yazıyor. Bülent Demir Bey göndermişti bize. Kendisine çok, çok teşekkür ediyoruz. Bu kitabın benim için önemi sanırım 1,5 sene kadar önce daha yayın ortada yokken, yani işte King yayınları ortadan yokken ilk 48-49 sayfası tasih için bana gönderilmişti. Facebook'tan öyle bir iletişime geçmiştik. Orada bir bakmıştım kitabın tadına ama biz tabii orada tablete attığımız için böyle canlı kanlı çok göremedik kitabı. Böyle daha tatlı olmuş. Aynen. Böyle daha tatlı olmuş. Ufak bir bilgilendirme notu var. Burada konuyu öğreten sorular var. Yani bu sorular böyle giriş seviyesi sorular. İşte işlem önceliğine ait. Oradan sonra abi gel diyor.
Ne diyor? ÖSYM tarzındaki sorularla seni ne yapacağız? Biraz tokatlayacağız. Buradaki sorular hakikaten başarılıydı. Yani o yaklaşık 1,5 sene kadar önce de ben çözdüğümde gayet başarılıydı. Ardından doğal sayılarla alakalı konuyu öğreten sorular var. Ondan sonra gene ÖSYM tarzında sorular. Kitap bu şekilde ilerliyor. Mesela bunu tamamlayalım. Yani temel kavramlar dediğimiz konuyu tamamlayalım. Ne kadar oluyor bakalım. Çılgın bir uçak görseli var burada. Biraz dombili. Muhtemelen Boeing'tir o. Faktöriyelden sonra temel kavramları noktalayacağız. Sonra şılak diye hemen basamak kavramına geçiyoruz. Yani kitap böyle hemen ardışık konuları üst üste ardışık bir sırayla hemen yapıştırmış. Evet, güzel detaylar da var. İşte Erzurumlu kardeşimizin bir fotoğrafı. Bu şekilde devam ediyor. Kitap güzel, başarılı. Çözülür mü? Çözülür. Alınır mı? Alınır abi. Şu soruyu hatırlıyorum mesela. Bayağı bir beni o yaz şey ettirmişti. Ne derler böyle? Ağzını sulandırmıştı insanın. Baklava öyle şu bu. Evet. Sonra cazıma abi ilerliyoruz. Aynen. Evet. Harika. Mesela şu da güzel. Bölünebilme kuralları ve hemen ardından onunla alakalı sorular. Ve kitap asal çarpanlar, EBOB, EKOK, birinci dereceden denklem, eşitsizlik, mutlak değer, üslü sayı, köklü sayı, çarpanlar ayırma ki kendisiyle alakalı çok güzel duygu düşüncelerimiz var. Oran orantı ve problemler. İsterseniz problemlerle alakalı böyle bir sayfa incelemesini biraz daha ayrıntılı yapalım. Yani böyle tek tek geçelim. Burada paralara baktım ama tedavülden kalkan var mı diye. Mesela 5 TL tedavülden kalkmadı ama bankamatikler artık 5 TL'yi kabul etmiyorlar maalesef. Evet, problemlerle alakalı da gene işleyiş aynı şekilde. Bakacak olsak problem soruları da gayet hoş. 10 numara, gıcır. Başlangıç soruları yine her zamanki gibi klasik ama sonraki sorular abi diyor ki gel bakalım bir boyunun ölçüsünü alalım deyim yerindeyse. Yani kitap güzel. Alınır mı? Alınır. Tavsiye edilir mi? Edilir. Yani böyle mesela mezuna kalan bir arkadaş piyasadaki kaynakları çözdüyse ya ben ne çözeceğim birader falan diye soruyor bazen. Al abi işte sana mis gibi kaynak. Gayet hoş, 10 numara. Farklı sorular var. En azından aynı kitabı tekrar alıp çözmüş olmanın verdiği rahatsızlık hissinden uzaklaşmış olursun. Ve yine güzel sorularla muhatap olursun. O da iyi bir şey yani. Çünkü piyasada çok fazla kitap var. Abi bunların içinde kaybolmamak işten bile değil. Kümelere geçiyor ondan sonra. Şöyle hızlıca geçeyim ben konuları göstermek için. Ardından fonksiyonlarımız var.
Eskiden burada işlem filan olurdu mesela. İşlem modül aritmetik ama şimdi maalesef yok. Sonra permütasyon, kombinasyon, binom olasılıktan TYT'de karşımıza çıkacak kısımlar ve akabinde kitabı ne yapıyoruz abi? Olasılıkla noktalıyoruz. Kaç sayfa hoca? 304. Gayet başarılı. Ne yapacağız bunu? Bülent Demir hocamıza tekrar teşekkür edelim. İncelememiz için gönderdi. İnceleme bittikten sonra kısmetse önümüzdeki çekilişlerde bu kitabı sizlerden birine hediye edeceğim. Hangi çekilişte olur onu çok net kestiremiyorum. Çünkü elimdeki kitaplar da bitmek üzere. Artık eskisi kadar yayın evlerinden kitap temin edemiyoruz. Bu güzel oldu bizim için. Aynen. Tekrardan buradan Bülent Bey'e teşekkürlerimizi iletelim. Sizlere de iyi çalışmalar dileyelim. En güzel günler, en güzel başarılar sizlerin olsun. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.